İlginç isimli yemek tarifleri serisinin dördüncü tarifi Antakya, Kilis ve Gaziantep mutfaklarından öcce. Öccenin ne anlama geldiğini bulamadım ne yazık ki ama bölgenin Suriye'ye yakınlığından dolayı Arapça kökenli bir kelime olduğunu tahmin ediyorum. Öccenin yapımında bolca yeşillik kullanılıyor. O yüzden öncelikle yeşillikleri güzelce yıkıyoruz ve kurutuyoruz. Ardından da hepsini ince ince kıyıyoruz. Maydanoz, taze soğan ve taze sarımsak öccenin olmazsa olmazları. Eğer elinizde varsa taze nane de kullanabilirsiniz. Kıydığımız yeşillikleri derin bir kaba aldıktan sonra içine tuzunu ve baharatlarını ekliyoruz ve elimizle ovuyoruz, bir nevi yoğuruyoruz. Ardından yumurtayı ekleyip karıştırıyoruz. Sonrasında ise ununu ekleyip karıştırıyoruz. Burada kıvamını kontrol ediyoruz. Eğer az gelirse yumurta eklemeye devam ediyoruz. Hazırladığımız harcı tıpkı mücver yaparken olduğu gibi kaşık kaşık kızgın yağın içerisine bırakıyoruz ve arkalı önlü kızartıyoruz. Kızardıktan sonra da bir süzgecin içerisine çıkartıyoruz ki çıtırlığı kaybolmasın. Deneyeceklerin şimdiden ellerine sağlık. Tarif uygulamasını hala indirmediyseniz cep telefonu ve tabletlerinize ücretsiz olarak indirerek binlerce yemek tarifine ve günlük menü önerilerine ulaşabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.